Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde inşa edilecek 720 konutluk projenin temeli Ocak ayında atılacak. A Para'ya konuşan Eden Project Genel Müdürü Engin Altan, 20 bin metrekare alan üzerine kurulacak projeyi 2 yıl içinde tamamlamayı hedeflediklerini söyledi.
20 bin metrekarelik bir alan üzerine 720 adet konut yapmayı planlıyoruz. Önümüzdeki ayın ilk günlerinde temel atma törenimizde siz de inşallah Kıbrıs'ta misafir etmek isteriz. Projemiz bu tarihten itibaren 2 yıl içerisinde de sonlanacak. Bir aksilik olmaz.
2 yılda sonlanacak. Ne kadarlık bir yatırım yapılacak efendim? Ve toplamda, çünkü Güzelyurt'ta da proje var diye biliyorum ben. Toplamda kaç konutluk proje?
Toplamda 14 bin konutluk, Eden projeleri içerisinde toplamda 14 bin konutluk bir planlamamız var. Bu yaklaşık olarak 5-7 yıl içerisinde tamamlanacak olan projelerimiz. Geçitkale'de Eden Corners'la beraber Eden Towers ve Eden River isminde iki projemiz daha var. İlk olarak Eden Corners'tan başlayıp daha sonra Fenercioğlu Eden projemizi Güzelyurt'ta yapacağız. Daha sonra tekrar üçüncü projemiz olarak da Eden Towers'la devam edeceğiz. Şu anda planlarımız bu yönde.
Projede yatırımcılar için hangi avantajlar var?
Bir kere Kuzey Kıbrıs'ın kendisinden kaynaklanan bir pound avantajı var. Orada kiralar pound bazında ödeniyor, yıllık bazda ödeniyor çoğunlukla. Dolayısıyla bu bağlamda inşaat maliyetlerinin de uygunluğu dolayısıyla dairelerin geri dönüş süresi Türkiye'nin hemen hemen yarısı kadar bir sürede. Kuzey Kıbrıs'ta çok sayıda öğrenci var, çok sayıda ülkeden gelen konuklar var. Dolayısıyla her zaman Kuzey Kıbrıs'ta konut ihtiyacı olacak gibi gözüküyor şu aşamada. Ve halihazırda da arz talepten çok daha hızlı artıyor.
Efendim tabii bu tarz projeler bulundukları bölgelerin ekonomisine de katkı sunuyor. Özellikle Kıbrıs ekonomisine nasıl bir katkı sunacak?
Bir kere her şeyden önce bütün ihtiyaçlarımızı Kıbrıs'tan karşılama gibi bir planımız var. Kıbrıs'ın imkanları dahilinde. Daha sonrasında iş gücünü Kıbrıs'tan temin etmek, işte orada yaşadığımız alanların her birinde Kıbrıslara dönük, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarına dönük bir takım planlarımız var. En ufak bir ofisimizi bile yaparken yine Kuzey Kıbrıs'ın kaynaklarını kullanmaya çalışıyoruz. Ve aynı zamanda da Kuzey Kıbrıs'ın altyapısına da Kuzey Kıbrıs ve ilgili belediyelerin yük olmadan kendi imkanlarımızla çözme gibi bir takım planlarımız var.